Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok açılı perspektiften birkaç çalışma yapacağım. Buradaki amacımız bir objenin, bir küpün, karenin birkaç farklı yönden görüldüğünü hissettirebilmek. Yani şöyle düşünün, siz apartmandasınız, 5. kattasınız ve yukarıdan balkona çıkıyorsunuz 5. katta, dışarı bakıyorsunuz. Baktığınız zaman binalar aşağı doğru daraldığını fark edersiniz. Bunu genellikle daha üst katlarda daha çok algılayabiliyoruz. Bunun da bir tekniği var. Bu da çift kaşlı perspektif gibi çiziliyor. Bir noktadan yola çıkacağız ve nokta üzerinden başlayacağız her şeye. Yani yapacağımız şey şu. Noktamız burada ve bir düz çizgi, alta da bir nokta koydum. İki kenarda, bu arada ondan bahsedeyim. Ufuk çizgimi daha yukarıda tuttum. Hatta kağıdımı dik tuttum daha çok şey çizebilmek için. Ve sanki bir apartmandan aşağı bakıyormuşçasına binaları size çizeceğim. Şimdi noktamızı koyduk ve bu noktamızı kaç santimlik diyelim. Şöyle bir 10 santimlik bir şey çizeyim size. Evet. Olay burada başlıyor arkadaşlar. Bunu sağa ve sola aynen şeyde olduğu gibi çiziyoruz. 1 ve 2 noktamız var. Önce birinci noktamızı çiziyoruz. Sonra ikinci noktamızı da tabii çiziyoruz doğal olarak. Buradaki amaç arkadaşlar, bakın bu dediğin şey çift kaçışın aynısı. Olay bundan sonra başlıyor. Şimdi üstte hatırlarsanız demiştim ki size bir ölçü birimimiz olacak ve o ölçü birimi mesela 6 santim diyelim. 6 santimlik sağdan ve soldan ölçümü aldım. Bundan sonra çift kaşığı da düz tutuyorduk. Şimdi artık düz tutmuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Alttaki üçgenimize doğru iletiyoruz. Hatta buna yine karşıya doğru da çizelim de kafanız karışmasın. Yine çift kaçışlıymış gibi üstünde çiziyoruz. Evet. Üst çıktı. Altı düz yapmayacağız. Düz yaptığım zaman çift kaçışlı olur. Ne yapıyoruz? Alttakine göre yapıyoruz. Otomatik zaten gittikçe küçülen yüzeylere gördüğünüz gibi döndü.
Evet. Çok kaçışlı perspektifinde amacı budur. Yani bunu bir sokak gibi düşünün. Bakın siz şu an buradan bakıyorsunuz. Önünüzde bir sokak var. Gittikçe hatta bunu hemen bir şehir silüetine size çevireceğim. Biraz daha hayal gücünüzü geliştirsin diye. Bu çizgilerimi hemen kullanıyorum şu an. Hızlıca şu an buraya doğru bir sanki köşe başındaki bir binadan dışarı doğru bakalım. Size güzel bir şehir silüetine çevireyim bunu. Çünkü ben de resimlerimde çok sık yaparım şehir silüetlerini. Çok da hoşuma gider. Evet arkadaşlar, bakın bu bir cadde gibi düşün. Köşe başı binamız burada. Hemen yanına yeni binalar ekleyelim. Mesela şu binamızda şuraya kadar eni olsun. Hatta biraz daha kısa yapalım. Bu yandaki binadan yola çıkacağım. Bu çizgimi kullanacağım. Şu an yüksekliği bu kadar olacak. Hemen bunu çiziyorum. Pardon, yamuldu. Zaten fazlası gerek yok. Şöyle şu kadar olsun. Hemen yapacağım şey çok basit. Bunu karşı tarafa doğru iletmek. Bitti. Bakın binanın üstü çıktı. Enini bununla mı aynı olsun derseniz aynı olsun, çok önemli değil. Şuraya kadar olabilir. Daha geriden de alabilirim. Sorun değil. Yeter ki bu binaların gidişatının aynısını yapabileyim. Hemen yan tarafını da tekrardan şöyle yaparsam gördüğünüz gibi derin perspektifim devam ediyor. Şu çizgimi siliyorum ve artık burada yeni bir yapı oluştu. Gördüğünüz gibi. Bu yapı daha kısaydı. Bundan sonrakinde ne yapacağım? Bunu biraz daha devam ettireyim size. Bu balık gözü kameralar çıktı. Özellikle hayatımda çok girdi. Onların çekim mantığı da böyledir. Hemen şuraya şu noktamı üçüncü noktayla birleştiriyorum. Bakın yeni bir nokta elde ettim. Bunu da yine aşağıyla birleştiriyorum. Sakın ezbere çizgi çizmeyin arkadaşlar. Ezbere çizgi çizerseniz şeklimiz oluşmaz. Gördüğünüz gibi bir anda binamız oluştu. Buna da bir en verelim. Yine gelişi güzel bir şey yapacağım. Bunun için şu kadar benim için yeterli diyeceğim. Bu da yandaki bir apartman gibi görünsün. Gittikçe tabii her şey küçülür. Onu da göz önünde bulunduralım. Hatta daha da yakın yapayım. Gittikçe biraz daha küçülsün. Gördünüz.
Biraz daha küçüldü. Bunlar ne oldu şimdi işte? Binalarımız. Hemen şu yana da yapayım. Hatta bir boşluk olsun değil mi? Arada bir boşluk bırakayım. Şöyle bir nokta belirleyeyim şurada. Her şey bir noktayla başlar arkadaşlar. Unutmayın. Çift kaçışlı ve çok kaçışlı nokta çok önemli. Şuraya bir sokak boşluğu gibi göstereceğim size. Evet. Bunu da yine karşıya birleştiriyorum. Çok uzatmıyorum. Şurada bitmiş olsun. Bunu da yine aşağı doğru çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni bir noktamı binanın eni, bu uzun bir bina olsun diyelim. Diğerinden biraz farklı görünsün. Hemen buna da güzelce bir aşağı doğru çiziyorum. Bitiriyorum ve karşısına tekrardan çiziyorum. Evet, yandaki bina çıktı. Şu aradaki çizgiyi sildiğimiz zaman şurada artık bir boşluk olduğu hissedilir ve burada bir sokağımız varmış gibi. Yine alttaki noktayı da keza karşı tarafa yine birleştiriyoruz. Bakın şurada sanki bir sokak varmış gibi oldu. Ne yapabiliriz? Şu binayı mesela ben diyorum ki şöyle iki taraflı pencereleri olsun. Biraz hayal gücümüzü kullanalım. Noktalarımızı, her şey nokta arkadaşlar. Noktayı belirledikten sonra artık ilk amacımız aşağı doğru çizmek. Aşağı doğru şöyle çizgimi indiriyorum. Çok bastırmadan, çünkü şimdi bunları pencereye çevireceğim size. Kaç katlı bir bina olduğuna falan karar vereceğiz. Bakın hemen göründü. Şu tarafı da çizeyim size. Yine 1, 2. Önceki pencere, aslında burada bir hata yaptım. Pencere gittikçe küçülecek. Şunu sileyim. Pardon, bakın önce size söylemedim. Perspektiften dolayı biraz daralır. Önceki pencere daha geniş olur. İkincisi daha dar olur. Şurada onu doğru yapalım. İkinci penceremizi çizelim. Evet, şimdi de bu cepheyi size çiziyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çizgilerimizi çizdik. Ve artık bir şeyi yukarıdan bakıyoruz. Zaten şimdi bile bir binaya benzedi ama ben bunu biraz daha çizgilerini arttırmak istiyorum. Ne yapıyorum? Burada mesela birer santimlik noktalar belirleyelim size. Daha keyifli olsun sizin için. Şu an şu en kenardakinden 10 santimden geriye doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın noktalar belirleyeyim. Bu tarafta da aynısını yapayım size. Noktalar belirleyeyim. Bu noktaların şimdi ne işe yarayacağını göreceksiniz. Her şey dediğim gibi noktalarla oluyor. Birer santim boşluklarla noktalarımı belirledim. Evet arkadaşlar, yapacağım şey çok basit. Şu noktaları kaçış çizgilerimize doğru çizmek. Önce üstü çizeyim, pardon. Şimdi biraz daha net çiziyorum ki pencere olduğunu algılamanız için. Tabi bu geriye doğru gittikçe de aslında küçülmesi gerekiyor. En üst 10 sa bir diğeri 9, bir diğeri 8 ama siz yeni başladığınız için bu kadar küçük ayrıntılar size kafanızı karıştırmak istemiyorum. Normalde bu 1 santimse bu 9 milim, 8 milim, 7 milim diye gider. Ben de şimdi çizerken biraz ona çevirmeye çalışacağım size. Gittikçe biraz daha daralan, biraz daha daralan çizimlerimiz olacak. Çünkü aşağı doğru da perspektifimiz var. Görüyorsunuz. Gittikçe biraz daha daralsın. Biraz daha daralsın. Böyle böyle arkadaşlar bunun çok katlı bir yapı olduğunu bize algılatır çizimimiz. Buraya da yine pardon şöyle. Bunu animasyoncular çok kullanırlar. Grafik tasarımcılar değil de animasyoncular böyle çizimleri çok severler. Gördüğünüz çizgi filmlerde vesairede, el çizimlerinde hep böyledir. Gittikçe görüyorsunuz ki küçülüyor. Nedir? Bazen aralarını silelim. Böyle daha bir pencere hissi verir. Veya cam pencerede düşünebilirsiniz. Daha modern yapılar. Hayal gücünüze kalmış. Bunlar tamamen hayal gücü arkadaşlar. İstediğiniz çizgileri silip istediğiniz çizgileri eklerseniz bu daha size hacimli bir yüzeye çevirir. Burada bunlar artık geri kalan şey işleme işidir. Mesela ben burayı bir apartman dairesi gibi çizerim. Şöyle tekrardan o çizgileri de tabii cetvelle çizmek gerekiyor.
Şöyle pencere veya bir residence de olabilir. Residence'larda biliyorsunuz daha çok ortadan bölmeleri var. Böyle bunları boyadıkça da bir şehir silüeti olur. Burada dediğim gibi biraz balık gözü gibi gösteriliyor. Bunların devamını da yapabilirsiniz. İlla sadece burada dizi halinde olmak zorunda değildi. Ben bunu sadece bir şehre çevirmek için, sizi hayal gücünüzü daha anlamlı hale getirmek için yaptım. Ama bu bir noktamızdı. Burada almıştık. Bir noktamızı burada da alabiliriz. Burada da ne yapıyoruz? Yine buraya doğru çiziyoruz her şeyi. Ve daha yamuk bir yapı oluşuyor ondan sonra. Daha mesela ikinci sokağımız diyelim şurada, hatta şurada çizeyim onu size. Bunun karşısına bir sokak çizeyim size arkadaşlar. Bu gelsin, burada bitsin. Bakın. Burası bunun devamı olacak değil mi? Şu çizginin devamı. Bu bir köşe başı. Köşe başı da hemen şuraya, hemen size buraya bir sokak devamında oluşturayım. Hem farklı bir şey daha oluşmuş olsun burada karşınızda. Artık bu çizgimize gerek yok. Yapacağım şey çok basit. Düz bir çizgi çizmekti. Düz çizgimizi çizdik. Burası daha alt iki katlı bir yapı diyelim. Köşede var. Hemen bunu yaptık. Hatta bu da uzun olsun. Ya da kısa kalsın. Tamam. Bunu hemen karşı tarafa çiziyoruz arkadaşlar. Çok uzatma, yani şu bu tarafa doğru, pardon, sokağın bu tarafında kalıyordu artık. Pardon, diğer tarafa doğru yaptım. Evet. Bu tarafa doğruydu. Gördüğünüz gibi daha sert bir geçiş oluyor burada. Bunun uzunluğunu belirledim. Dedim ki şuraya kadar olsun. Bu çizgimizi önce bir çizelim. Evet, gördünüz. Enini de düşündüm. Şuraya kadar olsun dedim. Bunu da yine noktamıza doğru birleştirdim. Yani illa şöyle eşit olmak zorunda değil çizgiler. Bunu da yine şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çok kaçışlı olduğu için. Çünkü dediğim gibi biz balkondayız ve aşağı doğru bakıyoruz. Evet. Bundan sonra her şey ortaya doğru, şuraya doğru. Orta merkezimiz var. Orta merkeze doğru büyüyor, genişliyor. Sonra buna bir en veriyoruz. Eni de yine bu taraftan yapıyoruz. Bu da sanki onun karşısındaki başka bir apartman olabilir. Bunu düz tutarsanız bu çift kaçışlı olur. Şu çizgiyi düz tutarsanız çift kaçışlı olur. Bunu buraya bağlarsanız üç kaçışlı veya çok kaçışlı türden olur. Bu nedir? Bir çatı gibi düşünelim. Çatıda bir orta noktamız olsun yine. Size çatı nasıl yapılır onu da göstereyim. Yapacağım tek şey şöyle bir çatıya çevirmek. Bakın burada yine bir ev oluştu. Pencerelerini çizersiniz yine cetvel kullanarak. Ve bir şehir silüeti oldu. Üstten bir araba görüntüsü olabilir. Otobüs gidiyor şu an. Otobüsleri de yine aynı şekilde şöyle çok kaçışlı şekilde çizmeniz gerekiyor. Otobüsümüz de gidiyor. Tamamen imgeseldeki hayal gücünüze kalmış bir iş.
Arkasında bir otomobil var diyelim. Yine o otomobili de buradaki şeye göre yerleştiriyoruz. Sağa ve sola gidecek şekilde. Evet. Arka tekerleklerini çiziyoruz. Yani üstten gördüğümüz zaman her yerini göremiyoruz. O yüzden şöyle silüetimiz devam ediyor. Bir direk olabilir burada arkadaşlar. Direk en kolaylar zaten. Şöyle aydınlatma direğimiz var yolda. Ağaç olabilir. Şurada bir kaldırım olabilir. Keza kaldırımı unuttuk. Mesela bir kaldırımımız olur. Kaldırımda çıkan bir ağaç dalı olur. Dediğim gibi bunlar da şehir silüetini renklen gittikçe küçülür ama. Buna dikkat edin. Perspektifte yine bu ağaçtan da yola çıkabilirsiniz ama ben bir stabilize bilgisayar çizimi gibi sevmiyorum. Bir ağaç daha küçük, bir ağaç daha büyük, bir ağaç daha zayıf olabilir. Bunları yapıyoruz ve karşımıza hatta şurada bir apartmanın girişine de şöyle bir tenten yapalım. Güzel. Havalı bir binamız olsun. Girişinde böyle şöyle sütunlu mütunlu olsun. Bunlar da bizim hayal gücümüze kalmış işler. Gördüğünüz gibi bir şehir silüeti yaptım. Bunu alıp, şunu tabii devamını getiriyorum. Unutmuşum bunu. Bunun devamını getiriyoruz. Bunu da bir çatıya çizimimizde çevirebiliriz. Şehir silüetini dediğim gibi çok sevdiğim için genellikle ben de çizimlerimi böyle 3 boyutlu ve çok kaçışlı perspektifli yaparım. Bu da yine kaldığımız devam eder. Şurada figürler çizebilirsiniz. Üstten görünüyor. Üstten görünme figürler çizmek daha kolaydır. Böyle karşıdan karşıya geçiyor. Yaya geçidi çizebilirsiniz. Daha canlandırmalı olur. Şu tarafta da yine yaya geçitleri var. Gördüğünüz gibi bir şehri üstten görüyorsunuz da o şehrin etkisini size perspektifli sunmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün size 3 boyutluyu gösterdim. Hatta bunu boyamanızı da tavsiye ediyorum. Boyamada da 3 boyutluyu çok kaçışlı perspektif, pardon, çok kaçışlı perspektifin hilesi de şudur arkadaşlar. Üst taraflar daha koyu iken boyamada illüstrasyon çalışanlar olursa içinizde onun tüyosunu vereyim. Gittikçe renk açılır. Gittikçe rengimizi açmamız gerekiyor ki daha hacimli hissettirsin. Bunun da boyamadaki hilesi budur. Üstler daha nettir, size yakın olan yerler gittikçe bulanıklaşır. Bulanıklaştıkça da artık orada bir şeylerin kaybolduğunu hissederiz. Uzaklara doğru gittikçe de bulanıklaşır. Nedir? Burada işte şehir gidiyor diyelim. Burada bir orman arazisine gelmiş. Burada ağaçlar var. Ondan sonra gökyüzüyle birleşiyor. Bu kısmı daha bulanık hale getirirseniz de güzel. Yani şu bölge, şu noktadan itibaren net, gittikçe bulanıklaşan bir boyama usulünü kullanırsanız da, çünkü siz bakış açınız da gittikçe azalıyor. Azaldıkça da artık figürler görünmüyor. Mesela şu arabayı ayrıntılı boyamışsam şuraya gelen arabayı daha az ayrıntıda. Şurada hemen hemen silüet gibi leke olarak koyarsam araba olduğu hissedilir. Bu da yine perspektifin çizimlerdeki büyük bir etkisi. Buna dediğim gibi çatı yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle. Tercih sizindir. Bu sizin hayal gücünüze kalmış bir iş. Baca yaparsınız, süslersiniz vesaire vesaire gibi birçok hayal gücünüzü burada kağıda aktarabilirsiniz. Perspektifler içerisinde benim en sevdiğimdir çok kaçışlı perspektifler. Dediğim gibi bir şey çok yukarıdan veya çok aşağıdan. Bunun aynısını ufuk çizgisini aşağı alsanız o da çok aşağıdan. Bu da nedir? Kaldırımda yürüyorsunuz ve apartmanlara bakıyorsunuz. Onda ise apartmanlar artık, arkaya boş yerim yok. Şöyle yani bu bizim kağıdımız. Kağıdımıza bir şeyler çiziyor. Ufuk çizgimizi aşağıdan aldığımız zaman noktalarımız aşağıda olduğu için bu sefer yukarıdan çiziyoruz. Yani nedir? Şöyle bir bina var mesela, çizgisi var. Çizgi aşağı doğru geliyor doğal olarak. Gittikçe daraldığı zaman üste doğru büyüyor. Gözümüzde binaların büyüdüğünü hissediyoruz. O da eğer ki ufuk çizgisini aşağı alıp aşağıdan binalara bakıyorsak o tür çizgilerde yani gökyüzü artık kayboluyor. Bunda gökyüzüne çok geniş yer kalıyor. Onda ise gökyüzü artık kaybolmuş oluyor. Evet, size çok kaçlı perspektiften biraz bir imgesel çizmeye çalıştım. Buradaki de tiyolarımız kesinlikle bir şey yukarıdan bakıyormuş izlenimi verecek şekilde çizmektir arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.